Selamünaleyküm arkadaşlar, Samet Mert kanalıma hoş geldiniz.
Söyle abi bunlara.
Otogar Güvercin Severler Derneği Paşalı Serkan sunumuyla bir mezatla daha sizlerle beraberiz.
Abi ne abi?
İlk bölümü izlemiştiniz. İkinci bölüm arkadaşlar.
Buyur abim benim. Tane mi elli?
Sözü Serkan abiye bırakayım.
Arkaya tane elli lira var mı bunların, tane elli? İkisi yüz lira. yetmiş diyen var mı ikisi yetmiş? İkisi yetmiş var mı? Dostum iki dakika sabret.
Erdal kırk beş ver.
Abi abi söyle bunların hepsine böyle. Abi abi söyle. iki, üç, altı, dokuz tane kuş var. Sazlı da var, sazsız da var. Sarı sazlı, miro sazlı. Çikolata enseli.
Miro başlıklı. Hepsi var.
Ne açayım abi? dört yüz lira. Ne açayım söyle. Abi kendi dört yüz lira der. Hepsini iki yüz elli diyen var mı? iki yüz elli. Arkadaşlar hepsini iki yüz elli var mı? İçinde çok güzel bir kırmızı var. Yalnız burada kaç var yalnız? Var mı iki yüz elli? Para veren var mı para? Abi dokuz tane. Fiyat veren var mı? Yok. Abi daha fiyat gelmiyor bunlara. Tamam. Güzel bir tane dolapçı erkek. Aso yakalamış. Güzel bir erkek abiler. Ver yirmi beş lira kim? yirmi beş var. yirmi altı var. otuz var. otuz bu lira var. Satacağım. Artıran. Aso neredesin? otuz lira. Kaç? Ver çok dönüyormuş. elli milyon der. kırk lira var mı? kırk liraya sattım. kırk lira. Çok dönüyormuş abiler. Hem maşallah abiler güzel bir kelebek dişi. Ceylan gibi dişi. Burada kuşları görüyor, normaldir. Çok güzel bir tepeli dişi çikolata abiler, sarı marı dişi. Aso kaç para abicim bu? Ver yirmi lira kim? Kuş güzeli yirmi geldi. yirmi bir geldi. Satacağım yirmi bir. yirmi beş lira oraya erkeğe satacağım. yirmi beşe otuz lira buraya satacağım. otuzda bu tarafa. Sat. yirmi beş. on daha geldi, otuz beş lira oraya. otuz beşe sat. Tamam. otuz beş.
Evet, evet. Kara galacanın mükemmeli. Ceylan gibi. Abi kuş güzeli de orada şimdi teli göremiyor ya. Yapıştırıyor kendini ama kuş güzeli be. Maşallahı var. Allah nazarına saklasın, kuş güzeli abiler. Mükemmel bir erkek. Abi kırk lira kim? Mükemmel bir erkek.
Var Serkan, var var.
kırk var. kırk var, kırk. kırk beş var.
elli var.
elli var. Şu güzele bak be. ellisi var. Satacağım Aso. Erkek. Sattım. S S abimden elli. Bu bitti. Hasan bitti. Murat yazıyor. Murat. Murat. Murat abi söyle.
Erdal yüz elli ver.
Abi elli lira çift lira var mı elli? İkisine elli var mı elli? elli var. elliyi geçen var mı? Arttıran. Kaç o? elli beş lira arkaya satacağım. altmış liraya satacağım buraya. altmışa buraya. Burada veriyorum. altmışa sattım. Birebir sarı, sarı baska erkek. Birebir abiler. Birebir.
Biriyle beraber kimseyi aldatmadım hayatımda.
Abi otuz lira kim otuz lira? Birebir erkek sarı. otuz var mı sende? otuz geldi.
Nereye abi?
otuzu geçen var mı? otuzu geçen var mı? Abi otuz lira vereyim mi? Murat abi. otuz liraya. Sattım. Hemen önde burada. Komutan hemen yanında. Ver bir tane dönek. Şekeri dönek. Dişi mi erkek bu? Ben erkekmiş. Erkek otuz lirası var mı otuz? Aldı öndür otuz liraya yakalanmış. Güzel kuş, lastik yağı bile uçuyor. Var mı otuz? otuz lira kim? Fiyat veren var mı? Para veren var mı? Para. Der bak dönüyor diyor, duydunuz. Murat abi kim bilim dönüyorsa dönüyor der. yirmi beş var otuz lira kim? Son kuşun yirmi beş lira. Der otuz diyen var mı?
Hemen elli, elli liraya el değiştiriyor. Hemen.
Yok.
Şipşak.
Al ben beş yapayım ona gitsin. İnmesin aşağı beş lira için.
Seninle anlaştık. Değil mi?
Ali'de. Dostum Murat gitti. Murat bir son kuş otuz lira. Çek kardeşim. beş yüz lira dördü. iki lirasını vermem ben beş yüze. beş yüz gel. Şu kuşu vermem şerefsizim o paraya bak şu dişiyi. Ben de olsa vermem ama millet veriyor. beş yüz geldi. beş yüz on var.
Evet abi, sarı kartlar.
beş yüz var. beş yüz on liraya satacağım. beş yüz on, beş yüz Coşkun kardeşim, beş yüz on arkadaşlar da. beş yüz on. Kaç gider bunlar?
Sarı kart olan abi yanında.
beş yüz elliye biter diyor. Coşkun kardeşimde beş yüz var. Kardeşlerime beş yüz on lirası var. Var mı arttıran?
Coşkun abiye yirmi yap.
yirmi geldi. Son otuz lazım.
Evet abi, sarı kart olan yanında.
Yok ya.
Abi fazlası geldi beş yüz elli liraya. Sat, sat. Size fiyat geldi mi? Abi Coşkun'u şu an tamamladım ben beş yüz elliyi. Bir dahakine sağ olun. beş yüz elliye sattım abi. İyi kuş, iyi para abi. Hayırlısı olsun.
Evet abi, yanında sarı kart olan.
Evet. Size dönecek bunlar güzellik olarak. beş yüz elli. Volkan.
Abi yanında sarı kart olan.
Oğlum yine bitirmiş bu ya.
Abi otoban faresi gibi yiyorlar.
Bu ne ya? Olmaz ya. Ayıp ya. Bir daha verme, buraya sakla, buradan ye.
Takviyeler abi. Yan yana abi yirmi otuz. Yan yana yirmi otuz. Abi yemi çok olan, bende yem var satıyorum yukarı. Yemi çok olan alsın.
Bir çıtır bir görüntü çekeceğiz şuraya.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane yem düşmanları. Söyle.
yüz elli abi.
Abi hepsi yüz elli liraymış. on iki tane. Evet on iki tane. Var mı isteyen?
Böyle çekeyim biraz ya.
yüz lira kim yüz lira hepsine? O yüz elli diyor. yüz liradan var mı? yüz. İçinde tipler var. Her şey var. Bonjinisi var. Postası var.
Kim yeter.
Ne istiyorsun onu? Hangisini yapıyorsun? Yüzlü mü? Tamam. Abi yüz lira diyen var mı indirim aşağıya fiyat gelmiyorsa? Var mı yüz?
O yüz elli diyor, sen yüz de yüz. yüz var. yüz. yüz lira zorla buldum ha.
Abi on daha buluver bari.
Yok yok olsun adamı bak seksen dedi. Orada tamamladık. O da varmış sattım hayırlısı olsun. O da geldi bak o da geldi. Ulan kurtuldun da şükretmiyor hala on daha bul diyorsun ya.
Abi tipi kırk lira adam zaten.
Ya boş ver tipi mipi ötekileri ne yapacaksın?
Abi aleme gidecek karıya takacak.
Ah lan ah.
Üstüne para vermesi lazım. Kaç paraya aldın bunları?
Üstüne bir çuval da yem verecek şimdi adama. Bunları sana kurtardı diye.
Benim değil abi, sıkıntı yok.
on milyon kuru buğday.
Niye almadın onu? Kaç para dedi onlar? yüz lira vardı.
Hepsi yüz liraya, yüz on liraya sattık abi. dokuz lira tanesi.
Niye almadın onu? on iki tane var. Fark eder mi? Sen olsun.
Ya öyle bir tel mel koşmuşlar hayvanlara benim. İki gün sabretti.
Bak bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kuş götürüyorsunuz size satma. yirmi beş tane fazla kimsenin kuşunu çıkartmayacağım, haberiniz olsun ha. Çünkü dört lira getiren haksız oluyor. altı lira getiren haksız oluyor.
Evet abi.
üç lira bekliyor, beş lira bekliyor. yirmi altıncı kuşu çıkartmam. Bak bunu yapacağım. Çarşambadan itibaren göreceksiniz. yirmi beş tane çıkartacağım. yirmi altıncı kuş itibaren hepsini geri iade edeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü herkes haksız oluyor. Çıkart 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 bitmiyor. Olmuyor abiler.
Akçaburgaz kaçak güvercin ha bunlar.
Mezat iki gün. İkiye böl. Çarşambada gel, cumartesi gel. Tombala oynamak yok. Şart yok, mecbur yok. İstediğin gibi. Otur istediğin gibi. Hiçbir şey oynama. Otur. Hiçbir şey yapma. Ne yapayım abi? Bir getiren kırk tane kuş getirirse öteki adam adam da beni beni çıkart beni çıkart diye bağırır. Normaldir abi, kırk tane olmaz abi. Kim çıkartıyorsa oraya gidecek. Ben yirmi beş tane çıkardım. Standart yirmi beş tane abi. Kimse üzmez.
Sen yüz vermişsin.
Eğer şu çakmakla kanında bir şey olabilir.
Ya yabani o ya.
Bu da sarhoş galiba.
Harbi yabani de neyse.
Bir tane kuşu var, bir tane arızalı var şunları. Koyalım da. Şöyle bunlar. Yani bu dumanlı güzel, dişi. <clears throat> Bu ne? Bir tane daha posta çıktı işte.
O erkek var. Erkek mi olan?
Ya arkadaşlar dişi mi erkek posta?
Abi kuşlar bilmiyorum.
Eğer çakmak da güzel arkadaşlar abiler. Çakmak da güzel.
Bugün doktor abi.
Abiler son kartlar. Var mı?
Kaç para?
Kart isteyen?
Kaç para?
Aynı abi.
O Arap dişi çok güzel mesela.
Bir posta daha çıktı.
Ben bu sefer şey alacağım abi. Bir tane alacağım abi. Param düştü.
Tamam abi. Sana parası getireyim abi. Bir saniye.
Ne ya? Allah belanı vermesin. Onları alacağım. Ya. Alacağım şimdi alacak tabii.
Kuşun annesi babası yorumlu. Çift markalı.
Azmanı.
Kelebek kaç para?
yirmi lira abi.
Der güzel bir kelebek erkek yirmi lira diyen var mı yirmi? yirmisi var. yirmi geçen var mı?
Kim ciddi anlamıyorum.
yirmi liraya sat.
Abi on ayıracağım sana.
Amına koyayım.
Abiler son kartlar.
Doğru abi. yirmi yirmi kırk.
Abi yirmi yirmi kırk lira otuz diyen var mı? İkisine otuz.
Şu, şu erkek mi?
Sadece şunun parasına otuz diyen var mı?
Erkek mi şu ya?
Bilmiyorum abi.
Nasıl bilmiyorsun amına koyayım?
Abi bilmiyorum abi, dişi diyorum erkek çünkü erkek diyorum dişi çıkıyor.
Erkek erkek.
Cinsiyeti değişti bunların.
Erkek o abi, erkek.
Bunlar dişi mi erkek mi, ikisi mi dişi?
Abi dudak yorum onlar.
Yakalamış. otuz kim ikisine otuz?
Çil, çilli erkek, çilli erkek. Dostlar.
Var mı otuz?
Çilli erkek.
otuz otuz kırk istiyor.
Geçen de öyle bir erkek eli verdirttirdin bana dişi diye.
beş daha ver.
Ben vermedim, o verdi.
Reis.
O ip ne verdi?
beş daha ver, beş daha zarar etmezsin. yirmi beş otuz sattım abi al. Oradan yirmi beş alıyorsun. Ben de beş lira veriyorum oraya hemen. Şimdi sen dolapçı var bir tane de.
Cemil kardeşime gitsin de.
Abiler. Ha şu görüntüyü bir keselim abilerim benim be. Arkadaşlar lütfen.
Camı da kapatın.
Şu camı da bir kapatın arkadaşlar be.
Abi vallahi ne güzel geliyor.
Sana zahmet Murat abi.
Çok sıcak.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Orada bağırma, cam açın. Ver mavi dolapçı dişi. on lira kim? on var, on bir var, satacağım. on beşe satacağım, on beşe sattım.